İşte yavru alayım mı seni? Ona geçeriz ya sıkıntı yok. Canım hiç ya. Gece paralısı son model arabası bitmiyor merhabası Taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası Bize gene kez bantili bir de cabası Viskisi vodkası o tayfası Şekiller Dubai sabah otel odası Ve batmıyor baba bank bitmiyor havası Biz gibi garibana demli çay ablası Kimi dolanıyor altında porşu tipleri müebbet Bitmiyor forsu sanki dan bir zeryan öptüğümün oğlu Cüzdanı kaba diye seviliyor turşu Yediği hep aynı hamburger patatesi Araba lazım Florya'da galerisi Babası mühendis oldu kız delisi inşaatta mala vurur bizim gibi amelesi Alayım mı seni gece Düşelim barlara ezelim paraları Hunharca içelim biraları saçalım liraları Bir daha mı geleceğiz dünyaya Yansın geceler pelin süreceler Bitince paralar neredeler Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya Manita'nın ne işi var bu kroyla Alayım mı Kaçalım liraları bir daha mı geleceğiz dünyaya Yansın geceler pelin süreceler bitince paralar neredeler Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya manitanın ne işi var bu kroyla Kiminin annesi okuyor sanar kızı merveler dedi gece akar Aga Timuçin'i berki berke canım merti her biri tek tek taktik yok bam bam Havalar arabalar yatlar yazlıklar modayı takip edip manken gibi kasılanlar Garsona bahşiş üstü kalsın Samimiyetsiz saçma zapan tavırlar Nişantaşı, Ortaköy, Bebek, Beşiktaş Yanıyor geceleri manitalar Hep taş, taksil, maska, nispetiye ya, Fulya, topçusu, popçusu Kodomanı burada, bu nasıl bir dava Her şey para, ama yaramıyor Garibana yok öyle dünya, düşünce dara Kimse aramaz ama o zaman anlarsın Aga her şey bir rüya Saçalım biraları bir daha mı geleceğiz dünyaya Yansın geceler pelin süveceler bitince paralar neredeler Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya manitanın ne işi var bu kroyla Alayım bir seni gece düşelim barlara ezelim paraları hunharca İçelim biraları saçalım biraları bir daha mı geleceğiz dünyaya Yansın geceler pelin süveceler bitince paralar neredeler Manita'nın ne işi var bu kroyla?